Bir halının sadece yere serilen bir eşya değil, aynı zamanda binlerce yıllık tarihin ve emeğin taşıyıcısı olabileceğini hiç düşündünüz mü? Bugün sizlerle birlikte Türk el dokuma halılarının dünyasına giriyoruz. Desenlerinden renklerine, tarihinden yapılışına kadar. Bu yolculukta her ilmek bize farklı bir hikaye anlatacak. El dokuma geleneği Türklerle birlikte Orta Asya bozkırlarından başladı. Çadırları sıcak tutan, süsleyen, hatta kimlik taşıyan bir unsur oldu. En eski örneklerinden biri Altay Dağları'nda bulunan pazırık halısı. Milattan önce 5. yüzyılda dokunmuş bu eser bugün hala dünyanın en eski düğümlü halısı olarak biliniyor. Anadolu'ya gelen Selçuklular bu sanatı geliştiriyor. Osmanlı'da ise saraylara kadar giriyor. Özellikle 19. yüzyılda dokunan hereke ipek halıları Avrupa krallarına hediye edilebilecek kadar kıymetli oluyor. Yani halı Türkler için sadece bir ihtiyaç değil, aynı zamanda prestij, sanat ve tarih demekti. Her bir motifin bir anlamı var. Koç boynuzu gücü ve kahramanlığı simgeler. Eli belinde kadınlığı ve bereketi, akrep kötülüklerden korunmayı, su yoluysa bolluk ve yaşam kaynağını. Bu desenler sadece süs değil, aynı zamanda dokuyan kişinin dilekleri, duaları, hatta bazen korkularıydı. Yani el dokuma halıların bir dili var ve konuşmadan bize dokuyucusunun hikayesini anlatıyor. Malzemelere geldiğimizde ise iki büyük dünya var. Yün ve ipek. Yün halılar koyundan kırkılan yünün temizlenip ipliğe dönüştürülmesiyle başlar. Doğal boyalarla renklendirilir, sonra çözgüye geçirilip Türk düğümüyle ilmek ilmek dokunur. Türk düğümü sebebiyle sağlamlığı ve sıcaklığıyla ön plana çıkar. İpek halılar ise daha ince, daha parlak ve dokuması çok daha zahmetlidir. İpek böceği kozasından elde edilen ipliklerle dokunur. Düğüm sıklığı öyle yoğundur ki desenler adeta tablo gibi çıkar. Osmanlı'da ipek hereke halıları bunun en güzel örneğidir. Bu yüzden ipek halıları aynı zamanda bir güç ve zenginlik göstergesi olmuştur. El dokuma halılarda renkler de başlı başına bir dil. Mesela Türk kırmızısı. Kök boyasından elde edilen canlı ve dayanıklı bir renktir. Avrupa'da bile Turkey Red olarak biliniyor. Kilimlerde çok sık karşımıza çıkar ve enerjiyi, canlılığı sembolize eder. Bir de TürkMavisi, yani turkuaz. Adını Türklerden alan bu renk gökyüzünü ve maneviyatı halıya taşır. Özellikle kilimlerde su yolu gibi motiflerle birleştiğinde eve adeta huzur getirir. Yani bir halıya baktığınızda sadece desenleri değil, renkleri de okuyabilirsiniz. Peki halı mı yoksa kilim mi? Halı ve kilim çoğu zaman karıştırılır ama aslında farklıdır. Halı düğümlü dokumadır. Yüzeyinde hav vardır ve çok daha kalındır. Kilim ise düğümsüz, düz dokumadır. İnce ve hafif olur. Göçebe Türkler çadırlarında daha çok kilim kullanırken camilerde ve saraylarda halılar tercih edilmiştir. Ve her ikisi de kültürümüzün ayrılmaz parçalarıdır. Peki orijinal bir el dokuma halısını nasıl anlarız? Gerçek bir el dokuma halıyı anlamanın birbirinden farklı yolları var. Önce arkasına bakın. Düğümler net bir şekilde görülüyorsa el dokuma halıdır.
Ve ufak tefek düzensizlikler aslında halının değerinin işaretidir. Malzemeye dokunduğunuzda da anlarsınız. Yün ve ipek doğal bir sıcaklık ve yumuşaklık verir. Sentetik iplikler ise serttir. Makine halılarındaki fazla mükemmellik aslında onların ruhsuz ve sıradan olduklarını gösterir. Bugün hala Anadolu'nun birçok yerinde yün ve ipek, el dokuma, halı kültürü devam ediyor. Binlerce insanımız bu sayede eve ekmek götürebiliyor. Ve güzel olan şu ki modern ve minimalist bir evde bile bir Anadolu halısı ya da kilim geçmişle bugünü birbirine bağlıyor. Yere serdiğinizde aslında aynı zamanda bir tarih kitabını da açmış oluyorsunuz. El dokuma halılar bize sadece desen ya da renk sunmuyor. Onlar kimliğimizi, kültürümüzü ve de tarihimizle olan bağı taşıyor. Her halı aslında ilmek ilmek işlenmiş bir hikaye. Peki bugün evinize el dokuma bir halı alacak olsaydınız, ipek mi tercih ederdiniz yoksa yün mü? Hangi motif sizin favoriniz olurdu ya da hangi renk bir halınız olmasını isterdiniz? Paylaşmak isterseniz yorumlarda sohbet edebiliriz. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın.